Part 3 3 3. Bu arada ben yaptım. Kapak fotoğrafı için bir poz. Devam edebiliriz. Tamam. Şimdi ben işaretledim. Ama ben doğru yanlış yapacaktım. Bir dakika, bu kalem yazmıyor bu arada. Ben bu efekti çok seviyorum. Neden bilmiyorum da. Bu arada bir gün birlikte odamı falan toparlayacağız. Masamı falan toparlayacağız. Yani bir gün temizlik vlog yapacağım. Onu da benim aklıma sokun, tamam. Çünkü ay dudağım şişiyor. Bu arada AVM'ye falan gidersek vlogunu yapacağım. Neyse, ben bunu işaretleyeyim. Bu şekilde yaptım bunu da. Bu sefer ah, ne kadar parlıyor. Ben yazmadım bu arada bunu. Bakar mısınız? Şaka gibi. Buradan da bir şey açalım. Ay, telefonumu görüyorsunuz. Bu arada benim kaç tane telefonum değişti haberim yok yani. Ya var ama çok fazla telefonum değişti. Bu arada benim kaç tane şeyim değişti biliyor musunuz? Telefonum. Sadece telefonum değişmedi. Bu arada benim kalem kutum da değişti. Şimdi hiç yoruldum. Yani şey yapacağım. Çözeceğim ama hızlandıracağım. Çünkü böyle dur, aç, sonra göster, sonra işaretle falan yoruldum birazcık. O yüzden sadece hızlandıracağım ve beni çekecek. Biraz da yerim var çünkü yarısı falan bitti. Başlayalım. Yaptım. Şimdi biraz da yan tutayım dedim. Bu arada kardeşim de şurada uyuyor. Ay. Neyse. O sırada Winx izledim birazcık. Yani bir gözümle Winx izledim. Bir gözümle de yaptım. Bir sayfayı bitirdim. Şimdi bunları kontrol edip işaretleyeceğim. Ve part kaça gelin? 4 ya da 3'e. Hangisiydi ya? 3, 4. 3, 3, 3'e gelin siz. Rahat 3. Siz o sırada 3'e koşarken ben de videoyu bitireyim ve bunları işaretleyeyim. Part 3'e koşun.